Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Bu videoda sizlere daha önceden sıkça projelerimizde kullandığımız TP4056 isimli lityum iyon pil şarj modülünün nasıl bir led sürücüsü olarak kullanılabileceğini göstereceğim. Ve bir Power LED'i bu TP4056 modülüyle akım sınırlamalı olarak bu videoda birlikte süreceğiz arkadaşlar ve çalıştıracağız. İşin mantığını nasıl yapılacağını hiç merak etmeyin. Teker teker sizlere anlatacağım. Biliyorsunuz bu TP4056'lar piyasada sıkça kullanılan ve çok ucuza mal edebileceğiniz lityum iyon pillerinizin şarjı için mükemmel bir çözüm arkadaşlar. Bu modüllerle çok sağlıklı bir şekilde lityum iyon pillerinizi şarj edebiliyorsunuz. İşte bu modülle Power LED'leri akım sınırlamalı olarak çok sağlıklı bir şekilde nasıl süreceksiniz hep birlikte onu göreceğiz. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeden birazcık TP4056'dan bahsedeyim ve bu işlemi nasıl yapacağız hep birlikte bunu görelim. Arkadaşlar TP4056 entegresi biliyorsunuz değişik akımlarda lityum iyon pilleri şarj edebilmeniz için üzerinde R-Prog denilen bir dirençle tasarlanmıştır. Bu R-Prog direncini değiştirerek siz pilinizin şarj akımını bu direncin değeriyle belirleyebilirsiniz. Bu direncin değerini değiştirdiğinizde TP4056 şarj modülünün pili şarj etmek için kullandığı akım değişir arkadaşlar. Datasheet'ini incelerseniz görürsünüz 1.2K'lık bir direnç kullanarak maksimum 1 amperlik bir çıkışla 1 amperde şarj olabilen bir lityum iyon pili şarj edebilirsiniz. Diyelim ki lityum iyon piliniz 300 miliamperle şarj olan bir pil. O zaman işte bu R-Prog direncinin değerini değiştirerek isterseniz TP4056 modülünüzün çıkışını 300 miliamperde sınırlayabilirsiniz. Veya daha değişik akımlarda olsun maksimum 1 amper olmak kaydıyla bu direncin değeriyle oynayarak çıkış akımını ayarlayabiliyoruz. TP4056 şarj modülünün bu özelliğinden faydalanılarak burada görmüş olduğunuz Power LED'imizi çok sağlıklı bir şekilde süreceğiz. Burada görmüş olduğunuz Power LED 350 miliamperle sürülebilen bir Power LED. Çok kuvvetli bir ışığı var. 1 wattlık bir Power LED. Bu LED'lerin akımını eğer sınırlamazsanız, datasheet'inde yazan akım miktarınca sınırlamazsanız bu LED'ler çok çabuk bozulabilen LED'ler. Dirençle sınırlamak isteyebilirsiniz.
Diğer ledleri nasıl olsa dirençle sınırlayabiliyoruz. Bunu da sınırlasak ne var diye düşünebilirsiniz. Bu ledler 1 watt gücünde ışık üretirken aynı zamanda çok ısınırlar. Onun için görmüş olduğunuz gibi böyle bir alüminyum soğutucuyla birlikte uygulanması çok daha verimli çalışması için gereklidir. Hatta ve hatta bu alüminyum soğutucuyu da daha büyük alüminyum soğutucular üzerine vidalayarak o şekilde kullanılır genelde bu ledler ki üzerindeki ısıyı bir şekilde tahliye edebilelim ve bu sıcaklıktan dolayı ledimiz zarar görmesin diye. İşte bu ısı ledin giderek daha fazla akım çekmesine sebep olur. Eğer siz akımı sınırlamazsanız ledin daha fazla akım çekmesi ledin daha çok ısınmasına, daha çok ısınması daha fazla akım çekmesine, daha fazla akım daha çok ısınmasına, daha çok ısınması da daha fazla akım çekmesine gibi bir kısır döngü yaratarak ledin çok çabuk bir şekilde deforme olmasına, bozulmasına sebep olur. İşte onun için biz de burada görmüş olduğunuz 3.5 volt 350 miliamperlik LED'i TP4056 şarj modülümüzle çok sağlıklı bir şekilde süreceğiz arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacağız? İşte TP4056'nın üzerindeki şu Reprog direncini 350 miliamper olan şarj akımına ayarlayarak bu LED'i 5 voltla çok sağlıklı bir şekilde süreceğiz. Hadi gelin şimdi buradaki Reprog direncini değiştirelim arkadaşlar ve ona göre buradaki LED'imizi yaklaşık 350 miliamperde sürelim. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi daha önceden Reprog direncini söktüğüm ve başka bir projede kullandığım TP4056 şarj modülüm var. Bu Reprog'un yerine datasheet'inde görmüş olduğunuz değerlere dayanarak bu iki dirençli yaklaşık 350 miliampere sınırlayacağım arkadaşlar. Bakın burada 3.3K'lık bir direncim var. Turuncu, turuncu, kırmızı. Şöyle tutarsam sizin için çok daha iyi olacaktır. Turuncu, turuncu, kırmızı renklerinde 3.3K'lık bir direncim var. Bu dirence ek bir de turuncu, beyaz, kahverengi renklerinden oluşan 390 ohmluk bir direncim var. Bu iki direnci birbirine seri bir şekilde bağlayacağım. Bu sayede direncimin değerini yaklaşık 3.7 kilo ohmluk bir seviyeye ayarlayarak akımı da 350 miliampere yakın bir şekilde ayarlamaya çalışacağım. Hadi gelin önce bu dirençleri birbirine seri bir şekilde bağlayalım. Ve yaklaşık 3.7 kilo ohmluk direncimizi elde edelim. Bakın direncin iki ucunu birbirine bu şekilde bağladım. Hemen şimdi lehimleyeceğim arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 3.7 kilo ohmluk direncimi TP4056 modülümün R-Prog direncinin yerine lehimlemiş oldum. Ve şimdi bu modülden artık sınırlandırılmış bir vaziyette 350 miliampere yakın bir akımla Power LED'imi yakmayı deneyeceğim. Ama bundan önce TP4056'nın kendi üzerindeki R-Prog direnci ile bir lityum iyon pili kaç miliamperle şarj ediyormuş, hep birlikte onu görelim. Daha sonrasında da bu ayarladığımız dirençle Power LED'imiz kaç miliamper çekecek, hep birlikte buna bakarız. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kurduğumuz düzenekte bakın burada bir TP4056'ya bağlamak için micro USB çıkışı olan bir adaptörüm var. Adaptörümü önce fişe takacağım ve daha sonrasında micro USB soketimi TP4056 modülümün girişine takacağım. Öncelikle size TP4056 modülümün giriş kısmında 5 volt olduğunu göstermek istiyorum. Bakın 5.1 voltluk bir gerilim TP4056 modülümün micro USB girişinden geliyor arkadaşlar. Çıkışında da bakın batarya eksi batarya artı kısmında da 4.2 volt gibi bir şarj voltajım var. Bu 4.2 volt şarj voltajımla pillerimi akımı sınırlandırılmamış bir şekilde TP4056'mın direkt çıkışından kaç amperle şarj ettiğimi ölçerek göstereceğim şimdi. Pillerimin girişine bağladım. Pardon, ampermetremi 20 amper kısmını alayım. Pillerimin girişine bağladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 1 amper gibi bir akımla TP4056 modülüm pillerimi şarj ediyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu TP4056'nın 1 amperlik şarj çıkışı. Şimdi bizim hazırladığımız bu biraz önceki R-Prog direncini bağlamış olduğumuz TP4056 modülümüzde bakalım bizim LED'imiz kaç amperde çalışacak. Hep birlikte onu görelim. Bakın LED'im burada. LED'imi hemen bu TP4056'mın çıkışına bağlıyorum.
Bat artı yazan kısma LED'imin artı bacağını, bat eksi yazan kısma da LED'imin eksi bacağını getirip lehimliyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde lehimledim. Fakat şimdi LED'in çektiği akımı ölçebilmem için, yani size gösterebilmek için LED'imin üzerindeki şu artı bacağını çıkaracağım arkadaşlar. Evet, çıkardım. Micro USB soketimi getirip, adaptörümden gelen micro USB soketimi getirip TP4056 modülümün girişine bağladım. Bakın yeşil led yandı. Bir akım çekilmediği için modülüm şu anda yeşil ledle bizi uyarıyor. Hemen şimdi şu kablonun kıvraklığını bir müsaadenizle açayım. Evet, hemen şimdi bakın miliamper kısmında probum takılı ve ölçü aletimi de görmüş olduğunuz gibi 600 miliampere kadar ölçecek kademeye alıyorum. Ve ampermetremi modülümün çıkışına LED'i bağladığım kısma seri bir şekilde bağlıyorum arkadaşlar. LED'imin çektiği akımı görüyorsunuz. 339.4 miliamper, yani 340 miliamper gibi bir akımla gayet sağlıklı bir şekilde sürebiliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, siz de bu şekilde bir Power LED'i sağlıklı bir şekilde sürmek istiyorsanız projelerinizde TP4056 lityum iyon pil şarj modülünü bir LED sürücü olarak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi girişinden 5 voltluk bir girişle 3.5 volt 350 miliamperlik Power LED'imi 340 miliamperle gayet sağlıklı bir şekilde sürebilirsiniz. Evet sevgili KAYAELC kanal takipçileri, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bu videomuz da buraya kadar. Bu tür teknik ve bilimsel konulara ilgi duyuyorsanız ve merakınız varsa lütfen kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.